Musluk değişimi için ne yapıyoruz? Musluğu şu şekilde vidalayacağımızdan dolayı sarım yönümüz böyle olduğu için biz de bunu böyle takıyoruz. İçindeki kalıntılar vesaire sonradan ona pürüzlük yapabilir. Tam yuvasına oturtup çevirmeye başlıyoruz. Evet, bir tur daha döndürdük mü tamamdır. Bu şimdi kapalı. Suyu verelim. Şu dip tarafındaki sarım da bir nevi bunun için bir conta gibi düşünebiliriz. Evet, sorunumuz bir sorunumuz yok arkadaşlar. Havası geldi. Tamamdır.